Obamıza hoş geldiniz Ertuğrul Beyim.
Eyvallah.
Buyurun.
Adalet pusatın, merhamet kalkanın, Allah yardımcın olsun. Zaferin kutlu, beyliğin şanlı olsun.
Buyur Ertuğrul Bey. Şanı yüce Allah'a hamdolsun. Obamın şerefli beyleri. Bundan gayrı çavdarlarla kayılar birdir. Gücümüz, töremiz, acımız, sevincimiz birdir. Dostları dostumuz, düşmanları düşmanımızdır. Devletimin bekası, obamızın selameti ve sulhun devamı için var gücümle çalışacağım. Ertuğrul Bey de bu yolda benim en büyük destekçimdir.
Çavdar Obası'nın beyleri, uluları, yiğitleri. Aliyar Bey'in adaletinden de, liyakatinden de zerre şüphem yoktur. Kararınız hayırlı olsun, bereketiniz, huzurunuz daim olsun. Bilmenizi isterim ki, Hanlı Pazar'ın kapıları çavdarlara sonuna kadar açıktır. Dileyen, dilediği gibi ticaret yapabilir.
Allah razı olsun. Ertuğrul Bey çok yaşa.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Kardeşliğimiz tüm Türkmenlere emsal teşkil edecek. Sultanımızın çok istediği birlik bizim çabamız ve elbette Emir Saadettin Hazretlerinin desteğiyle gerçekleşecektir inşallah. Şimdi toy da, av da Aliyar Bey'in olsun.